Sevgili aday öğrencilerimiz, değerli izleyicilerimiz, biliyorsunuz bir süredir üniversitemizin farklı akademik birimlerini tanıtan videolar paylaşıyoruz sizlerle. Eğer tüm videolarımızı izlediyseniz görmüşsünüzdür ki dokuz Eylül Üniversitesi çok büyük bir üniversite ve İzmir'in birçok farklı yerinde, birçok farklı ilçesinde birbirinden farklı akademik birimleri var. Yine ilçelerimizden bir tanesine gideceğiz. Çok güzel ilçelerimizden bir tanesine gideceğiz. Bugün Foça'dayız. Reha Midilli Foça Turizm Fakültemizi tanıyacağız ve dekan vekilimiz Profesör Doktor Sayın İlyas Sözen hocamız bugün bizimle birlikte ve onunla Reha Midilli Foça Turizm Fakültemizi konuşacağız. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hocam biz teşekkür ederiz katılımınız için. Şimdi biz şöyle bir kural geliştirdik, adet geliştirdik daha doğrusu. Videolarımızın başında istiyoruz ki hocalarımız bulundukları fakülteyi bize genel hatlarıyla bir tanıtsınlar, bize biraz bilgi versinler.
Tabii ki teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Sizden de fakültemize sağ olun hocam.
Biz genç bir fakülteyiz. Dinamiyiz ve butik bir fakülteyiz. Genç olmamızın sebebi 2014 kuruluşluyuz. Ancak temellerini 2009 yılında Turizm İşletmeciliği ve Otelcilik Yüksekokulu ile kuruldu. Dinamik bir fakülteyiz. Çünkü hocalarımız yurt dışı deneyimli, ayrıca özel sektör deneyimli. Butik bir fakülteyiz. Çünkü 14 tane öğretim elemanımız var. Bunlar 5 profesör, 2 doçent, 3 doktor öğretim üyesi ve 4 araştırma görevlisi. Bunlarla birlikte 243 öğrenciyle eğitim öğretim hizmetini sunmaktayız.
İki farklı bölümümüz var galiba okul bünyesinde.
Evet, iki de farklı bölümümüz var.
Onları da birazcık tanıyalım.
Turizm İşletmeciliği bölümü 2014 kuruluştu. 2018 yılında da gastronomi ve mutfak sanatları eğitim öğretime başladı. Kontenjanlarda turizm işletmeciliğine 60 kişi, gastronomi mutfak sanatlarında 55 öğrenciyi alacağız bu sene.
Bu iki alanda uygulamaya dönük alanlar ve gerçekten Türkiye'nin öncelikli alanları aslında. Bu konuda uygulama noktasında öğrencilere ne gibi imkanlar sunuyoruz? Okulumuzun fiziki imkanları ne durumda? Bunlarla ilgili biraz bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki normalde derslik açısından herhangi bir sorunumuz yok. Yani dersliğimiz, konferans salonumuz, seminer odalarımız, kütüphanemiz, kantinimiz, yemekhanemiz, mescidimiz ve en önemlisi uygulama mutfağımız var. Turizm işletmeciliği bölümü ve gastronomi mutfak sanatları uygulamaya yönelik bir alan. Özellikle 2009'daki yüksekokulun tecrübesi bizim fakültemize sirayet etmiş. Hem turizm işletmeciliğinde özellikle alanda kullanılan yazılımlarla çok iyi ilgileniyoruz. Uygulama mutfağımızda da 2019'un sonunda faaliyete geçirdik ve şu an öğrenciler 4 yılda 41 saatin üzerinde uygulama yapıyorlar.
Harika. Peki bunun dışında öğrencilerin özellikle ilçelerde en çok merak ettikleri şeylerden bir tanesi konaklama imkanları. Foça için bu ne durumda? Yani öğrencilerimize bir konaklama imkanı sunabiliyor muyuz?
Normalde Foça'nın merkezinde yok. Ancak Foça Bağ arasında üniversitemizin Sağlık ve Kültür Spor Daire Başkanlığı'na ait olan 20 kız, 20 erkekli bir yurdu var.
Foça küçük kompakt bir ilçe olduğu için ekosistemimize çok yakınız ve böylece öğrencilere ait pansiyonlar bulunuyor. Sadece öğrenciye yönelik. İkinci sınıftan sonra da öğrenciler daha çok kendi evi arkadaşlarıyla beraber eve çıkıyorlar. Ayrıca üniversite rektörlüğümüzün ve vakfımızın, biz Reha Midilli Vakfı'yla ortak çalışıyoruz. Yakın bir zamanda bir yurt projemiz de başladı. Çünkü pandemi döneminde şartların değiştiğini fark ettik. Ve o da bittiği zaman muhtemelen bir sorunumuz kalmayacak.
Evet. İzmir'i tanımayan öğrencilerimiz için Bağ arası, Foça arası süre olarak
14 kilometre 20 dakikayla otobüsle geliyorlar. Ayrıca biz öğrencilerimizin isteği üzerine merkezden ring seferler ayarladık. Normalde Foça ufak bir yer, kompakt bir şehir. Yani bir yerden bir yere 5-10 dakikada rahatlıkla gidebiliyorsunuz. Yürüyerek bile 15-20 dakikada ulaşabiliyorsunuz. Ama öğrencilerimizin isteğiyle merkezden sabah ve akşam olmak üzere ring seferler yapıyoruz. Biraz önce bahsettiğim öğrencilerin pansiyonları da zaten yürüme mesafesinde.
ki zaten okul da Foça'nın en güzel yerinde ve tepede harika bir manzarası da var aslında.
Evet, manzarası muhteşem bir manzarası var. Geldiklerinde veya ziyaretimize gelebilirler, görebilirler. Muhteşem bir manzaramız var.
Evet. Peki etkinlikler noktasında öğrencilerimize sunduğumuz sosyal kültürel etkinlikler ne durumda?
Şimdi onu ikiye ayırmak lazım. Birincisi akademik olarak, bir diğeri de uygulamalı olarak. Akademik olarak konferanslar, öğrencilere uluslararası ve ulusal turizm sektörünün öncülerini getiriyoruz. İkincisi ise kariyer günleri etkinlikleri yapıyoruz. Bu geleneksel hale geldi. 4 yılın üzerindedir. Her sene ne yapıyoruz? O Türkiye'deki turizm sektörünün CEO'ları, insan kaynakları müdürlerini topluyoruz. Öğrencilerimizin ayağına getiriyoruz ve böylece iletişim kuruyorlar. Hem gelecekteki iş imkanlarını hem de staj imkanlarını sağlıyoruz. Bunun haricinde Foça ile iletişimimiz çok yüksek. Toprak Ana etkinliği var. Yani Türkiye'de şu an sadece Foça'da olan Slow Food merkezi var. Bizim gastronomi mutfak sanatları son 2 yıldır öğrencilerimiz katkıda bulunuyor festivale. Bir de Kültür Miras Festivali var. Onda da turizm öğrencilerimiz katkıda bulunuyorlar. Yarışmalara katılıyorlar.
Peki bir de uluslararasılaşma çalışmalarından bahsedelim. Yani ulusal ve uluslararası değişim programları var. Reha Midilli Foça Turizm Fakültesi'nde bu çalışmalar ne durumdadır? Öğrencilerimiz yararlanabiliyor mu?
Şimdi öncelikle bizim turizm bölümünün %30 İngilizce olduğunu belirtelim. Bir yılda hazırlık, zorunlu hazırlığı var. Tabii onun sınavını geçerseniz birinci sınıftan başlayabiliyorsunuz. Ayrıca ikinci yabancı dil var. Gastronomi mutfak sanatları da %100 Türkçe olmasına rağmen her sene İngilizce dersi ve üçüncü dönemden sonra ikinci yabancı imkanı var. Bunlar olduğu için öğrencilerimiz özellikle Erasmus değişim programlarına çok rahat ediyorlar. 10 Avrupa ülkesinde 15 farklı üniversiteyle şu an anlaşmamız var ve kontenjanımız bu sene 4 kişi.
İlerleyen zamanda onları daha da arttıracağız.
Evet, çok güzel hocam. Peki biliyorsunuz bir pandemi süreci içerisinden geçtik. Bahsettiğimiz iki bölümde aslında biraz uygulama ağırlıklı bölümler olmasına rağmen geçtiğimiz dönemde bir şekilde uzaktan öğretim faaliyetlerini yürüttük. Yeni dönem içinde iki olası senaryo var. Bunlardan bir tanesi yine yüz yüze eğitimin uzaktan eğitimle harmanlandığı ya da tamamıyla uzaktan eğitim olacak bir senaryo olabilir. Her iki senaryoda hazırlıklı mıyız? Bu durumda çalışmalarımız nedir?
Biz aslında 3 senaryo yaptık.
Harika.
Birincisi %100. Çünkü biz kompakt bir fakülte olduğumuz için öğrenci sayılarımız da belli, sınıflarımız, imkanlarımız da çok iyi. Onu hallettik. Yani yüz yüze olduğu zaman mesafelerin ayarlanması, hijyen, hangi sınıf ne kadar ikiye bölünecek, onunla ilgili bir sorunumuz yok. İkinci karma dediğiniz eğitim ise aynı anda öğrenci bir kısmı okuldayken bir kısmı Sakai programının üzerinden eğitim almak üzere. Bunu bu hafta sonu muhtemelen bitirmiş olacağız. Bir üçüncüsü de tamamen çevrim içi eğitim. Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Çünkü sadece hocanın ders anlatmasından oluşmuyor çevrim içi eğitim. Öğrenciye başka imkanlar sağlamanız lazım. Sosyal aktiviteleri de çevrim içine dahil etmeniz lazım. Bunun planlaması da muhtemelen Eylül ayının başında bitiririz.
Ve böylelikle öğrencilerimiz geldiğinde her şey hazır olmuş olacak.
Onlar Ekim ayında her şey hazır olacak.
Harika hocam. Peki son olarak aday öğrencilerimiz için bir mesaj rica edelim sizden hocam.
Foça'mız biliyorsunuz eski çağlardan beri söylenen bir söz var. Yeryüzünün en güzel gökyüzüne sahip olan mekanı. Bizim fakültemizin de manzarası mükemmel ötesi. Hem uluslararası deneyime hem de özel sektör deneyimine sahip akademisyenlerimizle öğrenci merkezli bir eğitim öğretim faaliyeti yürütüyoruz. Öğrencilerimizi Foça'da bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz hocam. Ağzınıza sağlık. Sevgili aday öğrencilerimiz, 9 Eylül Üniversitesi'nin birçok farklı akademik birimi var ve bunların hepsi birbirinden değerli hocalarıyla eğitim ve öğretim faaliyetlerine devam ediyor ve bizler de sizleri bir an önce üniversitemizde görmek için sabırsızlanıyoruz. Sizler de üniversitemizin farklı akademik birimleriyle ilgili daha fazla bilgiye sahip olmak isterseniz tercihrehberi.deu.edu.tr sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.